Arkadaşlar merhaba. Yükseköğretim Kurumları Sınavı başvuru hizmeti ücreti ile sınav ve ek yerleştirme ücreti alınmayacak olan adaylardan Gaziyim seçeneğini işaretleyenler hariç olmak üzere hak sahibinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını şehit veya gazinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası alanına yazacaklardır. Örneğin şehit olan annesi nedeniyle bu haktan yararlanacak kişi, şehit olan annesinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını bu alana yazacaktır. Gazi eşi olması nedeniyle bu haktan yararlanacak kişi, gazi olan eşinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını bu alana yazacaktır. Yükseköğretim Kurumları sınavı hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.